Yemeğine tadı başkaydı.
Ya işte öyle öyle. Ne bileyim aman.
Hatice ablanın güzelliği ne yapıyor İbrahim abi?
O yaptığı şeye yansıyor. Yemeklere ne?
Hangi yemeği yaparsa yapsın Hatice ablanın güzelliği yansıyor.
Şimdi benim bir oğlum var.
Hı.
Anamın diye yemeği diye adam, o en büyükler burada yok şimdi. En büyükleri. Anamın yemeği adamın damağına tat veriyor diye. Evet. Anamın yemeğini ben nerede olursa olsun kendini görmeyeyim. Yemeği yiyeyim diye fark edeyim diye.
Anlıyor yani anasının yemeği olduğunu.
Ha, ana yemeği tatlıymış. <laughs> Ne bileyim işte ama.
Ben de fark edeyim ama. Şimdi bir kızımız var, bunu yemeğini andırıyor. O birileri soğuk su gibi yapıyor. <laughs> Vallahi bir gelinim var. Dedim ki bu yemek kabak dolması ne yapacak İstanbul'da?
Tamam yeter ya.
Dedim yapma dedim. E, anan yapsın dedim bunun için. Tamam dedi. Baktım pişirmiş getirmiş. Dedim ki Meral ne ettin dedim. Dedi ben yaptım dedi. Soğuk su gibiydi. Tuz atmamıştı.
Ulan tamam yeter ya.
Bunun yapısı başka.
Onu kes kızım, orayı kes kes.
Peki Hatice abla anla, öğretse onlara yine elinin tadı geliyor mu?
Yok.
Onlara öğretse.
E, gösteriyor de bunu fazla misafir etmiyorlar ki. Eve karşı ya.
<laughs> Bak bu sefer de seni.
<laughs>
<laughs>
Aman.
Eve karşı.
Bu sefer de seni çekiştirdi bak.
Bunlar he adamı bu lafı.
Size gelsin var ya, sizin evine gelsin, senin işine karışır.
İyi karışır.
Ne güzel, ben de bırakırım Hatice ablayı, ben misafir olurum, ne güzel.
Burada şeye gittik.
Ev sahibi sen olursun, ben misafir olurum, rahat ederim.
Evet.
Burada Sivas'a gittik.
He.
Sivas'ın Ekinler diye bir köyüne. Misafir olduk birine. Tanımıyor adam. Adam bizi götürdü misafir etti. Şimdi kadın kalktı kapı yıkayacak. Kadın da kendi başladı kapı yıkamaya. Dedim tanıyın bunları, yok dedi. Niye yıkayın dedim. Kadın dedi, biz yıkamıyor dedi. Ben yemek yiyeceğim.
E valla. Ne diyeyim ya?
Kadın böyle suya kalıbı da.
Kadın zoba tahtası o zaman zobalar kuruluydu. Bir hırka getirdi böyle şey, ollu mullu. Orayı böyle bir sildi o bezine. Ula dedim, valla bu kadın temiz değil herhalde dedim. Sonra neyse gittim mutfakta kap yığılmış bu kadar. Orada da akşamları su bağlarlarmış. Sonra şimdi bardaklar neyi gördü böyle kirli. Dedim dur ona ben dedim çalkalayayım sen şey sen ben mintaklayayım sen de çalkala dedim. Bu bitmez su şeyler de ortada kalırsın. Sonra ben mintakladım o çalkaladı. O günü yemek yedim orada.
Yoksa yiyemezdin.
Şimdi o evde bize odaya bir yer serdiler. Odanın da penceresi yukarıda. Pat diye bir, bir şey geldi içeriye. Yatağın üstüne düştü. O zaman da sağ sol davası var. Bu dedi içeri bir şey attılar dedi. Yok kız bir şey değil. Kedi baktım üstümüze. O sabah su uyumadı. Korktu.
Yılan da düşebilirdi köy
Evet
Evet.
evi, değil mi?
tabii tabii. Tabii yılan da düşebilirdi.
Kediydi. Kedi düştü.
Evet.
Bu yatağın üstüne elimi sürdüm hep toprak.
Çarşafın üstü.
Toplamamış hiç.
He kız dedim bu çarşaf dedim hep toprak dedim. E, bir şey olmaz tavanda tökülü dedi. Yattı o. <laughs>
Aa bu kalınlık ağaçları. Arzı zağdı, aa bu kalınlık odanın ağaçları. Vallahi.
E, tavanda tökülü dedi.
Temiz toprak işte yat.
He.
Yatak bulmuşsun.
Ama adam bizi tanımıyor, sabır etti, Allah razı olsun.
Allah razı olsun tabii.
He.
Öyle olsun da da temiz olsun.
<laughs>
Öyle mi?
Temiz nerede bulalım sana?
Hatice abla iki gün orada o dursa onlara böyle intizamı öğretirdi.
Sonra gittik başka bir köye.
He.
Gezik biz. Köyleri gezik. Oy baktık ki şey yoktur. Güle güle. Ee, kimse yok. Karını birine dedim kız bizi misafir al dedim. Karının da kocası yokmuş. Dedi vallahi kocam yoktur dedi.
O da İmralı'da, İmralı köyünde.
Ben sana ben seni dedi alırım da dedi beyin var ben dedi alamam dedi. E ne de ki bir bey yolda mı koyayım?
He. <laughs>
He. Sonra dedi kusura bakma dedi. Sen olsan seni götürürdüm dedi. Sonra dedim burada otel yok mu dedim. Dedi var dedi şöyle dedi. Gittik otele gittik bununla. Yattık. Anam otelin çarşafları kokuyor. Hiç değişmemişler.
Hem de buz gibi, buz, soğuk.
Buz gibi. Ulan kardeşim bu dedim parayı verek vermeyek değil ama çarşafları değişin. Yok abla yok da daha dün değiştik dedi. Orada yattık o kokuyla sabah. <laughs> Sabah kalktık kar yağmış.
Trene gittiydi bu, sabahına kalktık ama buraya kar çıkıyor.
He. Öyle. <laughs>
Bak ne güzel maceralar yaşatmış sana İbrahim abi.
Evet. Evet, tam bir rezillik diz boyuydu orada. <laughs>
İbrahim abi sana güzel hayat yaşatmış derken rezillik diz boyuydu diyor.
Vallahi rezillik diz boyuydu o zaman.
Burada ekmek yaptırdık on beş tane yağlı ekmek, onunla gittik geldik. Şu para yok ya lokantalarda yiyek.
Bir paramız var da burada ekmek de
<laughs>
Yoktur, yok.
aldık hani. Dedik ne olur ne olmaz tanımadığımız bir memlekete gideyik.
üç yüz lira para var. üç yüz lira yeter mi? üç yüz lira para var.
Yeter ne olacak o zaman parası da.
Yetmez ya.
Yetmese çok kolaydı.
Olan o.
İşte süs iyleyse.
Olan o hemşerim.
Vallahi.
Şu parasız gelen, gezen turistler gibi yapmışsınız siz.
Evet.
Onlar da bir sırt çantasıyla her tarafı geziyorlar ya.
Hı hı. Ama bunların cebinde parası var.
O yağlı ekmeğine gittik geldik üç günde.
Bizim paramız azdı. Ekmeğimizi aldık burada yiye yiye gittik işte orada bir şeyler de aldık.
Kaç yıl önceydi bu maceranız?
Ama ne bileyim on sene oldu.
On oldu.
Ya.
İyi ki gezmişiz diyor musunuz?
E o köyleri gördük tabii. İyi ki gördük. Ne? Şimdi nereye gidiyor hani bir yere gidemeyik.
Ha, iyi ki.
Şu Pınarbaşı şurada gidemeyik.
Ya.
Dizimiz arkayı, arabamız yok. Çocuklarımız da burada yok. E ne yapacağım?
Bahçede bekliyorsunuz.
Oturuyor. E burada cevizin dibinde oturuyor. Ha bura bizim pikniğimiz. Ha burada mangal yapıp yiyik.
Ya bura olmasaydı, bu güzel bahçe olmasaydı?
Bize bak aşağıda da evimiz var. Orada bahçeli.
Bizim evimiz şu iki katlı ev diye orada. Orada boş duruyor.
Boş mu duruyor?
Ha, yok kiracı var da.
Kiraz alt katta var.
Orada bahçeliydi yerimiz.
Küçük adam olabilir büyük.
Orada da oturduk yerdik.
Yani orası yıkılmasın diye içinde birini oturtuyorsunuz.
Evet.
Yoksa yıkılır.
Evet. O biberlerim çek bak biberlerim çok güzel oldu.
Ay, lahanalar da coşmuş.
He.
Zamanda gel normal.
İbrahim abi kayısılar büyümüş.
He.
Küçücüktü ben bir geldiğimde.
Evet. Büyüdüler zorba.
Vallahi.
Ama yok yok.
Şey, bunlar yabani ot.
O maydanoz içinde var da kayboldu.
He, onlar yok da onlar güzel.
Hı. Ay fasulyeler coşmuş.
Evet. Toplayacağım oğluma göndereyim.
Bak oğluna gönderiyor, hiç kızlara yok.
Yok. Kızlar uzakta gönderdim de.
Şunlar da naneymiş, basmıyorum ha.
Yok yok bak.
Evet, Orduzu'nun ünlü lahanaları bunlar. Sonra kışa doğru bunlar toparlanacaklar. Kocaman yüz yuvarlak olacaklar.
O da çürümüş. O kadar yemek çek.
Bütün
Parasını vereceğim şey çektikleri.
He he.
bu verildi.
Kabaklar oldu mu?
He oldu.
Oldu.
Oldu da bulamazsın içinde.
Yeter ki olsun, bulmasam da olur. Yeter ki olsun.
Bir daha bu kenarda git.
Buraya gel bırakırım seni.
Bilmiyorum.
Ha buna bir şey kurur.
İşlerinde bak görebilirsen çek.
Büyükler var da işlerinde kalır. Ha oraya koy.
Aşağıya bak, aşağı tarafa bak.
Ha bak kamera girmiyor.
Siz bu yıl çok çalışmışsınız bostanda.
Vay.
Hiçbir yıl bu kadar bostan yapmıyordunuz.
He.
Yapıyorduk yapıyorduk.
Yok yok bu kadar yok.
Bu sene iyi oldu.
Bu sene iyi oldu.
Sebzeler güzel oldu.
Bu, bu yıl bayağı coşmuş bahçe.
Hı hı. Evet.
Hemen sana bir ikram edilecek bir şey yok yiyesin.
Bana en güzel ikram şu, şu görüntü var ya.
Evet.
En güzel ikram bu benim için.
Ya o olsun, o yenecek bir şey olmaz. Salatalık bitti.
Ee, hani sen ev temizlemeye geliydin?
Ekmek pişirecekti, ekmek çevirecektim. Erişte kes geleyim, erişte keseyim sana.
Yok kesmeyi sevmiyorum, yiyemiyor kız onu.
Ha, onu sevmiyoruz, hamur işi.
Evet.
Ama onu kavurmalı yapan var, peynirli yapan var. Yani çeşitlendiriyorlar, evet.
O tatlı, evet.
Evet.
Bu çok, o makarna da yiyor.
Ben hiç yiyemeyik onu.
İçine yumurta koyuyorsun değil mi?
Aha, konuyu da ben yiyemeyik ya.
Hı.
Geçen sene yaptım yemedik, yemedik daha.
Ama bunu dediğim yap hele kavurmanı ne?
Erişteyi önce bir kızartıyor musun tavada şeysiz, yağsız?
Yok, onu yapmıyor. Kurutuyor yerine koyuyor.
Yok, işte yap, bak haşlayacağın zaman, haşlamadan önce kuru kuru kızartınca çok güzel oluyor.
Hı. Kokulu oluyormuş.
Ha, çok güzel, böyle hamur olmuyor.
Ama önce sacda yapıyorlardı.
Ha, sacda kavuruyorlarmış.
He, sacda kavurlar da anda yerine koyular.
Ha, işte öyle.
He, onu şimdi kimse yapmıyor.
Hem öyle olunca daha dayanıklı oluyor, hem de hamur kokusu gelmiyor.
Hı hı. Evet. Da yapmayayım. Ben yiyemeyik daha niye. Hı. Ya.
Ha, onu al da keserine kır da ye.
Ha.
Ha, kopar, ha, keser de orada. Vallahi.
Orduzunun cevizi de.
Çok güzeller. Ha, ikisini de al şurada iyi. Olmuşlar.
Kalite kontrol yapalım.
He, yap.